Merhaba sevgili gençler. S E S Yayınları İngilizce deneme sınavını çözüyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Ee, Evet, öncelikle soru köküne baktığımızda bize e, kim daveti herhangi bir mazeret bildirerek, e, pardon bildirmeyerek reddetmiştir diyor, kabul etmemiştir. Lucas'ın davetine baktığımızda "Hi friends, do you have any plans for, for Sunday? My sister and I are going to see a great movie at the cinema. Would you like to join us?" Merhaba arkadaşlar, pazar günü için herhangi bir planınız var mı? Ben ve kız kardeşim harika bir komedi filmi izlemeye gideceğiz sinemaya. Katılmak ister misiniz? Şimdi arkadaşlar doğru seçenek olan B seçeneğinde e, that sounds good, bu kulağa harika geliyor. Ancak ben ne yapamam? Kabul edemem diyor. Ama neden? Neden kabul edemez? Mazeret bildirmemiş. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz e, B şıkkı olacaktı bu soruda. E, diğerlerine bakalım arkadaşlar. Diğer seçeneklere. I like watching movies but not comedies. I hope you will have fun. Ben evet film izlemeyi severim ama komedi sevmem. Bu yüzden katılmıyorum diyor. Mazeretini bildiriyor. Ee, üzgünüm yapamam diyor. Ee, aa, benim diyor bir aile toplantım var. Family reunion var. Bu da mazeretini bildirmiş arkadaşlar. Ee, bu arkadaş da önemli bir sınavı olduğunu, I have an important exam on Monday, so I can't join you. Bu yüzden size katılamam. Önemli bir sınav olduğu için katılamayacağını söylemiş mazeretiyle birlikte. Ee, evet, devam edelim ikinci sorumuzla. Şimdi, which of the following questions doesn't have an answer? Yukarıdaki soruların e, <clears throat> hangisinin cevabı yukarıdaki mailde yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar e, maillerle ilgili konuştuğumuzda, e, davetlerle ilgili konuştuğumuzda davete yazılan bir mail mi, verilen bir cevap mı yoksa bu bir davet maili mi, buna dikkat ediyorduk. Buradaki mailde arkadaşlar bir davete verilmiş cevap. Arkadaşı e, Yuri, Victor'u e, bir e, yeniden buluşmaya davet ediyor. E, Yuri, şey Victor da arkadaşı Yuri'ye cevap yazmış. Demiş ki beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Ama ben yirmi dört Temmuz'daki etkinliğe, yeniden buluşma etkinliğine katılamayacağım. Ben diyor büyük ebeveynlerimi ziyaret etmek için şehir dışında olacağım. Ee, sizin eğleneceğinizden çok eminim, sevgiler Victor diyor. Şimdi arkadaşlar doğru seçenek olan A'da e, şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Yuri's excuse diyor. What is the Yuri's what is Yuri's excuse for not attending the reunion? Yuri'nin mazereti değil bu arkadaşlar. Bu kimin mazereti? Bu Victor'un mazereti. Zaten davet eden kişi Yuri'ydi. Victor da Yuri'ye cevap yazıyor. Ee, Yuri belki katılacak, belki katılmayacak. Zaten davet etmiş arkadaşlar. Katılıp katılmayacağını bilmiyorum. Ama ben Victor'un mazeretini biliyorum. Çünkü ne yapacaktı? Şehir dışında olacaktı. Büyük ebeveynlerini ziyaret etmek için.
E, dolayısıyla doğru seçeneğimiz buydu. Peki diğer sorulara bakalım. Cevapları var mı? Who is the invitee? Evet, davetli kimdi arkadaşlar? Victor'du. What is the email about? Bu neyle ilgiliydi arkadaşlar? Ee, bu e, mail Victor'un daveti katılmayacağıyla ilgili mazereti içeren bir mail. Cevabı var. What is the date of the reunion? Evet, o da burada arkadaşlar. Ee, reunion buluşmanın tarihi e, ne zamandır diyor. O da burada var, yirmi dört Temmuz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. Which of the following doesn't complete the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlamaz diyor. Şimdi arkadaşlar, Carol ve Selin arasında bir diyalog. I don't have any plans. I don't have any plans. Şimdi böyle bir cevap verdiğine göre arkadaşlar herhangi bir planın var mı diye sormuş olması gerekiyor. Evet, seçeneklere baktığımızda What are your plans for Saturday? Cumartesi günü için planların neler? Are you doing anything on Sunday? Pazar günü için herhangi bir şeyler yapıyor musun? What are you doing at the weekend? Hafta sonu neler yapıyorsun arkadaşlar? Hepsi bu soru, bu, e, bu cevaba sorulmuş sorulardır. Ancak e, do you like having e, do you like having sleepover parties? E, pijama partilerine katılmayı sever misin? Kesinlikle bu soruya, e, bu cevaba ve sorulmuş bir soru değildir. O yüzden cevabımız B şıkkıydı bu soruda. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü soru, soruyla. One of your friends is inviting you to uh, to her wedding party. Arkadaşlarından biri seni düğününe davet ediyor. However, ancak you have a, you have no chance to join it. Katılma e, katılmak gibi bir şansın yok. Because çünkü you are going to be abroad. Sen yurt dışında olacaksın. Peki niçin gidiyormuş yurt dışına arkadaşlar? To visit your relatives. Yakınlarını, akrabalarını ziyaret etmek için yurt dışında olacaksın. You refuse the invitation by giving your excuse. Sen diyor e, mazeretini bildirerek e, reddedeceksin diyor daveti. Peki ne dersin arkadaşına? What do you say? Ne dersin? Bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi cevabım D seçeneğinde. Öncelikle onu inceleyelim. I'm afraid I can't. Üzgünüm, yapamam. Neden peki? My brother and I are going to be uh, at another country uh, which are going to be olacaktı arkadaşlar. My brother and I are going to be at another country to visit our grandparents. Ben ve erkek kardeşim büyük ebeveynlerimizi ziyaret etmek için e, başka bir ülkede olacağız. Şehir, yurt dışında olacağız. E, dolayısıyla katılamayacağız. Evet, mazeretini bildirmiş. Mazeretin ne olduğunu da söylemişti. Dolayısıyla doğru cevabımız buydu. Peki diğer seçeneklere baktığımızda Uh, That is the time to have a great party. I will be there. Bu arkadaşlar olmaz. Neden olmaz? Çünkü partiye katılacağını söylüyor. Oh no, I'm so sorry but I can't attend it. O olamaz. Ben çok üzgünüm. Katılamam. Çünkü because my cousins are going to visit me. Hayır, kuzeni onu ziyaret etmiyordu. Yurt dışına gidiyordu. Thanks for your invitation but I can't come. Davetin için teşekkür ederim ama gelemem. Neden? Nedenini söylememiş arkadaşlar. Bize nedeni de gerekliydi bu soruda. Beşinci soruyla devam edelim. Who think Jason is who thinks Jason is stubborn? Stubborn arkadaşlar inatçı demekti. Ee, evet kim Jason'ın inatçı olduğunu düşünüyor. Bakalım kim düşünüyormuş arkadaşlar. What do you think about Jason? Jason'la ilgili ne düşünüyorsun? I always share his money with him. I always share, he always shares his money with me. Pardon. Ee, o her zaman parasını benimle paylaşır. Bu onun generous bir insan olduğunu söylemiş arkadaşlar. Yuri değil. He never changed his mind. Evet, kesinlikle cevabımız buydu arkadaşlar. Eğer bir insan fikrini asla değiştirmiyorsa o insan kesinlikle stubborn bir insandır. Dolayısıyla cevabımız Taylor olmalıydı bu soruda. Peki devam edelim. He never tells a lie. Asla yalan söylemez. Bu onun honest, reliable, dürüst, truthful bir insan olduğunu söylemiş Susan. He always studies hard to be successful. Bu da hardworking bir insan olduğunu, yani çalışkan bir insan olduğunu söylemiş bize arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kolay bir soruydu bu. Altıncı soruyla devam ediyoruz yolculuğumuza. Evet, e, there is no information about blah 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 of the event. Etkinliğin bir şeyiyle ilgili bilgi yoktur diyor arkadaşlar. O şeyin ne olduğunu e, bulmamızı istiyor bize bizden bu soruda. E, bakalım. E, it's a great opportunity to see old friends after a long time. Uzun bir aradan sonra arkadaşları tekrar görmek büyük bir fırsattır bizim için. Büyük bir şanstır diyor. We are expecting to see you all. Hepinizi orada görmeyi ümit ediyoruz, bekliyoruz. July tenth, eight p m. Ee, on Temmuz'da saat sekizde Triangle Cafe, Triangle Cafe'de. Please inform us if you can join the event until seventh of July. Şimdi e, evet, deadline'ı da söylemiş bize burada. Son başvuru tarihi de yedi Temmuz'du. Lütfen yedi Temmuz'a kadar bizi bilgilendirin diyor. Şimdi arkadaşlar e, date ile ilgili bilgi var mı? Tarihi tenth of e, tenth of July. Evet var. Bakın şurada no information kelimesine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yoktur diyor arkadaşlar. Evet, date ile ilgili bilgiyi bulduk. Diğer seçeneklere bakalım. Place ile ilgili bilgi var mı? Evet, Triangle Cafe'deydi. Var. Deadline'ı söylemiştik az önce. yedi Temmuz'a kadar bize bilgi vermesini istemiştik. Ancak ücretle ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için doğru seçeneğimiz bu olmalıydı.
Evet, devam edelim çocuklar. Yedinci sorudayız. Ee, Welcome. Hmm, which of the following question doesn't uh, doesn't the waiter ask Charles? Aşağıdaki soruların hangisini garson Charles'a sormamıştır diyor arkadaşlar. Hangisini sormamıştır? Bakalım. Um, welcome, sir. Here is the menu. Uh, Sure, I'd like to have a carrot soup first. Evet, ilk olarak bir e, havuç çorbası istiyorum. Şimdi siparişinizi alabilir miyim diye sormuş burada. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Tabii diyor. E, ben öncelikle bir e, havuç çorbası istiyorum demişti. Well, düşünüyor. Um, hamburger and chips, please. Ee, Peki ana yemek olarak ne alırsınız diye sormuş olmalı. Çünkü çorbadan sonra bir ana yemek alacak. Ana yemek olarak da hamburger ve patates kızartması istiyor. Bu da D seçeneğindeki soruda var arkadaşlar. What would you like to have for a main course? Ana yemek olarak ne almak istersiniz? Devam ettiğimde just a glass of water dediğine göre arkadaşlar, sadece bir bardak su dediğine göre what would you like to drink? İçecek olarak ne içmek için ne al almak istersiniz? After the main course, I would like to have a piece of apple pie, please. Bir bardak su, ana yemekten sonra da bir parça e, elmalı turta almak istiyorum demiş. Peki arkadaşlar, C seçeneğimiz neden? Bakalım, what would you like to have for dessert? Arkadaşlar, bu soruyu sormasına gerek yoktu. Zaten devamında ben ana yemekten sonra bir dilim apple pie istiyorum demişti arkadaşlar. Ekstra bir soruya gerek kalmadan. Evet, devam ediyorum. sekizinci sorudayım. Which of the following can be the best title for the poster? Poster için olabilecek en iyi başlık hangisi? Hangisidir diyor arkadaşlar, pardon. Evet, they have lots of things in common. They get on well with each other. They always backs up each other. They always tell the truth. They never share their secrets to, the, to with others. Şimdi hmm, arkadaşlar onların birçok ortak noktası var. Onlar birbirleriyle çok iyi geçinirler. Onlar her zaman birbirlerine arka çıkarlar. Onlar birbirlerine doğruları söylerler. Onlar sırlarını asla başkalarıyla paylaşmazlar. Arkadaşlar, bunlar kimin özellikleridir? Yakın arkadaşların özellikleri olmaz mı? Evet, kesinlikle olur. Close friends'in özellikleri. Peki en iyi başlığımız ne olur? Close friends olur. School rules olabilir mi? Okul kuralları? Hayır, olmaz. E, Peki personal traits of a bad friend, kötü bir arkadaşın kişilik özellikleri asla olmaz. Party types, parti türleri olabilir mi? Hayır, tabii ki değil. Evet, devam edelim. Son soruyu sekiz, dokuzuncu sorudayız pardon.
Uh, which of the following visual shows the activity Helen and Edward will do together? Helen ve Edward'ın birlikte yapabileceği aktivite e, hangi posterde verilmiştir diyor arkadaşlar. E, bakalım. E, sevgili ha, merhaba Edward. How is it going? Nasıl gidiyor diyor Helen. Great, harika. What about you? Ya sen? E, thanks. Do you have any plans for Saturday evening? Cumartesi akşamı için herhangi bir planın var mı diye soruyor Helen'a. Helen, Edward'a. E, nothing special. Önemli bir şey yok. Why do you ask? Neden soruyorsun? I'd like to see a play. However, I don't want to be alone. Would you like to join me? Ben bir e, fi, şey oyuna gideceğim diyor. Arkadaşlar bakın, see a play'i sinemayla lütfen karıştırmayalım. Daha önce de bunu özellikle vurgulamıştım. Çünkü arkadaşlar bir oyunu izlemek tiyatroda yapılabilecek bir etkinliktir. Ee, ancak e, see a movie derse, watching a movie derse o zaman sinemaya gitmiştir. Burada tiyatroya gidiyor arkadaşlar bir oyunu izlemek için. Ee, ancak diyor ben diyor yalnız olmak istemiyorum. Bana katılmak ister misin? Would you like to join me? Sure, let's talk about the details tomorrow. Tamam, kesinlikle olur diyor. Hadi detaylarla ilgili yarın konuşalım demiş arkadaşına. Şimdi arkadaşlar seçeneklere baktığınızda zaten e, tiyatronun olduğu seçenek ilk karşımıza çıkıyor. Doğru olan seçenekte. Peki burada ne var? Akvaryum sanırım ya da bir e, sinema salonu olabilir. Görselden tam anlaşılmıyor arkadaşlar. Sinema salonu olabilir. Bowling, bu da camping arkadaşlar. Evet, e, dokuzuncu soruyu da bitirdiğimize göre artık onuncu soruyla denememizi tamamlayabiliriz. According to the conversation above, which of the following is not one of Frank's characteristic? Evet, yukarıdaki diyalog doğrultusunda hangisi Frank'in karakteristik kişilik özelliği olamaz diyor arkadaşlar. Olamaz. Evet, bakalım. What do you think about what do you think of Frank? Ee, Frank'le ilgili ne düşünüyorsun? He never comes to class on time. Arkadaşlar okula asla zamanında gelmeyen bir insana ne diyorduk arkadaşlar? Ee, gecikiyordu, geç kalıyordu. Onun punctual bir insan olduğunu asla söyleyemem. Çünkü punctual dakik demekti arkadaşlar. Bu özelliği değildi. Peki devam edelim. Diğer özelliklerine bakalım. Ee, he always backs me up when I have problems. He's my best friend. Ne zaman bir sorunum olduğunda her zaman bana arka çıkar. O benim en yakın arkadaşımdır. Arkadaşlar A seçeneğinde kişilik özelliği var. Supportive.
I can count on him because I know he never tells lies. Ben ona her zaman ben ona güvenebilirim çünkü bilirim ki o asla yalan söylemez. Reliable bir insan olduğunu söylemiş William. He always remembers my birthday and buys my buys me gifts. Her zaman benim doğum günümü hatırlar ve bana hediyeler alır arkadaşlar. Bu da e, Alan'dan onun generous bir insan olduğunu söylemiş bize. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik. Sonrasında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.